Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle beraber Dan the Man oynuyorum. Evet arkadaşlar, ben zor modunda oynuyorum. Aşama sekiz üç üçteyim. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Arkadaşlar videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Kara Efendi'ye gidin. Herhalde boss verecek. Olabilir. Buradaki paraları alalım. Hadi be, gizli yeri kaçırdım. Evet. Neden böyle bir şey yaptım? Bilmiyorum. Hoppa. Adamları ama çok iyi ama çok iyi pataklıyoruz. Bir like'ınızı alırız arkadaşlar. Evet. Uy, tam elektrik. Aa, yanlışlıkla attım. Şarjım da az bu arada. Şarjım azken videoda. Şurada bir gizli nesne var bu arada. Dur. Benim böyle bir gıcığım var arkadaşlar. Can varsa ve canım fullse, ne bileyim, benim böyle bir gıcığım var ya. Evet. Bana reklam veremezsin. Çünkü interneti kapattım. Size de bu tavsiyeyi öneririm arkadaşlar. Oo, düştüm. Olamaz. Hop. Aynen. Tamam, orada da bir gizli yer var da. Normalde ben gizli yerleri hep yapardım. Fakat niye böyle oldu? Hiçbir fikrim yok açıkçası. Diyorum ve dövüşteyim. Hop. Uf, kırk vurdum yarasaya. Arkadaşlar bu arada size bir espri. Yarasa da olur, yaramasa da. <laughs> Uf. iki yüz canı varmış. Of, çok vurdu. Hoppa. Sen öl bir. Çok üzgünüm yarasa ama hayvanları öldürmek benim görevim değil bu arada.
Of. Tokat manyağı ettiler beni. Şurada bir gizli şey var. Görmedik değil yani. Ee, evet. Bu stage'i geçeceğim. Ve videonun sonuna geçeceğim. Geleceğim böylelikle de. Bana reklam izletemezsin. Oyun. Şurada bir gizli yer var ama vermedi. Olsun, sağlık olsun. Şuradaki canı alayım. Hadi be. Dövdüler beni. Bu arada arkadaşlar her zaman özel karakterinizi yükseltin. Öldüm. Aynen öyle, öldüm. Söylemeye gerek yok. Bu arada her zaman özel karakterinizi seçin. Çünkü e, bu özel karakterimize, karakterlerimize özel kostümleri giydirerek e, bize ekstra e, özellikler veriyor. Mesela benimki yüzde sek-, yüzde kaç ya? Yüzde yirmi su direnci var bende. Ateş direnci var vesaire. Yüzde kaçta bilmiyorum ama e, ekstra can vardı. Yüzde yirmi can vardı. Aynen. Bitmediniz be. Keşke gerçekte de böyle <laughs> dövüşebilsek ya. Arkadaşlar bu arada e, biz size bir soru soracağım. Yorum cevapları yorumlarda bekliyorum. Eğer bir dövüşçü olsaydınız ne yapardınız? E, bunu <laughs> soruyorum. Gizli yer mi? İşte bu. Böylelikle gizli yerleri de öğrenmiş olduk. Ve yerleri demeyelim de bu videoda herhalde birkaç tanesini filan öğreniriz. otuz can gitti. Hadi bana eyvallah.
Tam isabetli attım bu arada derken. Aa! <laughs> Ne oldu? Çok saçma. Yeni mi görüyorsun hacı? Öldürdüm ya. Oo, dodge attım. İşte buna dodge atma denir. Evet, şu an nereden gideceğim bilemiyorum. Kafalar karışık. Şu an hiç e, vurarak kırasım gelmedi. O yüzden knife attım. Bıçak yani. Yani İngilizce dersi de veriyoruz yani arkadaşlar. Like alırız. Alırım daha doğrusu. Ee, burada bir yerde gizli yer olacaktı herhalde. Tamam. Burada da bir gizli yer var. Aynen. Şey, paranın düştüğü yer gizli alan olacak. Böylelikle daha fazla para alabilirsiniz. Evet. Of. Burası çok kanser edici bir bölge herhalde. Oo, ne yapacağız şimdi? Oo, hadi be. Ne yapacağız şimdi cidden? Hiçbir fikrim yok. Buraya beyin, ayrıca bir beyin yormak lazım. Evet. Hadi götür bizi. Evet. Şöyle yapacağız. Aa, hadi be, canım gitti. Deme içerim. Olamaz. Şöyle yapacağım. Üf, para gitti ya. Neyse ya, benim o kadar da paraya ihtiyacım yok açıkçası. Niye alıyorum ki? Benim böyle bir huyum var ya. Ben paralara kıyamıyorum. Kim kıyamaz ki paralara? Bir, bir liram bile yere düşse ona kıyamam yani. Hop, yanlışlıkla attım ya. <clears throat> Oo. Double yedim. Reklam izlemeden devam hadi. Hızlı ilerleme yok burada değil mi? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. O ara yere geldik. Oo. Baya güzel ilerliyor. Hadi. O öldürdü. Ana. Öldüler mi? Hadi be. Anam kaçıyor. Bu ne? Ha. Boss ya. Yine boss. Boss. Bu bitmediniz ya. Hmm. Paslanmış. Ben de bir yandan ceviz yiyorum. Evet. Hadi bakalım. Ben ölümsüzüm. İki dakika sonra. Ya dikkatli olsana ya. Bizim boss çok sinirli. Of. Abi ya bir yandan da ceviz yiyorum ya.
Ya. Hadi be. Hadi görüşürüz. Öldü. <laughs> Yine geldi ya. <laughs> Siyah ve beyazın kapışması. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Evet. Bölümü tamamladık. Sağ ol. Ama şu an gerek yok. Şu kutumuzu da açalım ve videoyu sonlandıralım. beş yüz altın. Güzel. Daha sonra. Evet. Ben adam koydum ya. <laughs> Çok saçma. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sonraki bölümde gelecek. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.